Anlıyorsunuz destek çık.
Of hadi ban yiyelim Allah aşkına.
Destek çağırmazsa adam değil.
Hadi hadi çıkacağım.
Çıkmam ki. Çıkmam ki.
Destek çağırmazsa adam değil.
Çıkacağım. Susacağım, diyeceğim ki ben rolde dediklerimde çok da haklıydım diyeceğim dayıcım dedim. Rolsü olarak söyledim dedim. Alındıysa yapabileceğim bir şey yok diyeceğim.
Gel diğerine de aynısını yapak. Gel gel diğerine de aynısını yapak.
O yok ki, o yok ki.
Diğeri çok masum ya.
Taser mermi var mı?
Diğeri çok masum.
Taser
Diğerini yapmayın.
Yok.
mermi var mı? Mermi var mı?
Kit polis Kit polis bir
Diğeri hiçbir şey yapmadı bu arada.
Yok.
Bu dursun.
tane var.
Bu dursun bence bu arada. Bu masum bence.
Atsana.
Hiçbir şey yapmadı bu.
Dayı sen iyi misin ya? Merhaba, nasılsın? İsim neydi? Yaşıyor musun? İsim neydi acaba?
Meyve suyu almış.
Yaşıyor musunuz beyefendi? Ama kelepçenizi kırmayın, yasak bir şey o. Marco şefim kelepçesini kırıyor, ne yapalım? Bu arkadaşın üstünü aradınız mı?
Taser'la
Üstüne bir arayalım arkadaşın ya.
Harbi hemen ya.
Aradık aradık.
Arayalım bir.
aradınız aradınız. 3 defa aradınız amına koyayım. Gene ara.
Valla bir daha arayayım ya, canım istedi.
Olsun.
Ara canı sağ olsun.
4 olsun, 4 olsun.
Valla senin de canın. Diğer arkadaşına çok kötü davrandık ama.
Al direkt ben atayım gel gel. Al at.
Yok atma bir şey, ayıptır ya, senin olsun valla.
Aa, vallahi bunu yapmayın abi.
Eyvallah.
Vallahi hiçbir şey yapmadım. Buna ben üzüldüm.
Oha.
Seni çok sevdim. Sana destekle bir şey dediysem ben özür diliyorum, tamam mı senden?
Sigara içiyor.
Bu dediğim için bana uyarı da yazdırabilirsin.
Neden özür diliyorsun?
Artık sikimler öyle bir şey. Daha demin yanında arkadaşın var ya, kim o, tanıyor musun onu? Pek pardon.
Ha.
Onu valla bir şey diyeyim, yanlış anlama.
Bizim Cihat işte.
İtim yaptım, aşağıda gezdirdim. Yere işedi valla. Ayıptır günahtır, ben daha da bir şey demem.
Ha duydum duydum. ADK'ları falan da duydum.
ADK'yı atan arkadaşındı bu arada. Baya ağır bir şekilde attı.
Yok yok bende hepsinin kaydı var bebeğim.
Bende de var ya. Ne olsun?
Benim gözlük var ya.
Bende de var.
Benim gözlük şey kanka.
Ney kanka?
Ray-Ban Meta.
Ray-Ban Meta. Of,
<laughs>
Bende hepsinin kaydı var.
o ne lan öyle? Ne oldu?
Var bu arada.
Benimki de ne olsun?
Gözlükten kayıt alıyorum ben Ray-Ban Meta'da.
İnandım ben.
Gucci Fear diyelim. Gucci Fear diyelim he. Öyle yapalım he. Sen biraz daha burada takıl bak.
Diyelim diyelim diyelim.
36 seni böyle 40-45 gibi ya da sikimin keyfi olarak çıkartırım.
Sıkıntı yok. Yarın görüşürüz diyeceğim ama yarın görüşemeyiz sizle.
Tabi tabi görüşemeyiz.
Ben aşağıdakini zorbalıyorum.
Yarın sizle görüşemeyiz.
Tabi tabi hadi görüşürüz Allah'a emanet.
Gelecekseniz gelin.
Sen burada çok yatarsın.
Var mı isteğin?
Canının sağlığı, hadi siktir git.
Meli gel buna gel. Meli gel buna.
Of. Çekmemişler mi onu?
Gel gel. Yo hala burada gel.
Yok çekmişlerdir
Vallahi itim.
Atıyorum T'de.
ya. Destekte ağlıyordur şu anda.
İtim. Nerede o itim benim canım itim. Çok seviyorum o itim.
Yaptım.
La it.
Gel buraya it oğlum.
Şu an destekte kuduruyordur o.
Yaklaş boynunu
O
İtim benim.
seveyim.
kadar eminim ki.
İtim.
Yaklaş boynunu seveyim.
İtim.
Yaklaş. Yaklaş boynunu seveyim.
Marco şefim, Marco şefim. 37 geçiyor, 40 geçe çıkartalım artık bu arkadaşı, yaptığı yetti yani bence.
Buyurun.
Ne diyorsunuz?
Yo şef. Şefim
İt oğlum mu? İt
Kaç
37
oğlum mu?
geçe
geçe
İtsin oğlum, konuşma.
çıkartacağınız?
37 geçe
Şşt, konuşma lan it.
İt oğlum mu dedin sen
İtsin lan
36 geçe yapalım.
bana?
it.
36 geçe.
Konuşmayacaksın it.
Sen bana it oğlum mu dedin?
Evet itsin.
He. Senin yalan mı?
Sen bana it oğlum mu dedin?
Evet sen itimizsin.
Sesin mi titriyor?
Şey sanırım bu.
Sen bana niye it oğlum diyorsun?
C2 seviye aşağılama.
İtimizsin çünkü.
<laughs>
Oğlum onu yapsana, gelip onu yap.
C2 seviye.
<laughs> Yapsana onu ne olur.
Dur geliyorum.
Pide önü kafa kesim mi yapsın?
Gavlu gavlu isselatine gavlu gavlu.
Dur geliyorum.
Açsana onu.
Ya o şarkıyı arıyorum, bulmam lazım.
Ney? İt öldürme mi? Ney? Telsizden ne diyorum ben öyle? Yok yapmayın oğlum, adama yazık bak. Hayır hayır yapma. Fazla şefim lütfen.
Kapa onu.
Radyoyu söksen, radyoyu sök, radyoyu
Lütfen yapma.
Bir dakika.
sök, radyoyu sök önüne koy.
Şunu bir durdur.
Fazla şefim yapmayın.
Beyler bir dakika, ben 20
Dur bekle söküyorum.
Aa.
dakikadır bak Allah rızası için 20 dakikadır yukarıda sizi
Önüme geçme.
Şey koy, erişemeyeceği bir yere.
dinliyorum. Bak video izliyorum.
Bak birazdan size ne oluyor bak birazdan.
Böyle bir niye oğlum niye bu kadar aşağılıyorsunuz birbirinizi? C2 seviye aşağılama mı bu ne? Niye bu kadar ADK var?
O başlattı amirim.
Allah rızası için
Amirim o başlattı valla.
ben yukarıda Instagram Reels kaydırıyorum amına koyayım.
Yüzbaşı.
Buradan ADK sesi geliyor. Allah aşkına.
Adamı aldım yanına.
Şampiyonlar Ligi.
Kapattım kapıyı da. Toprak.
Efendim.
Benim Lokur'da bir tane daha radyo var. Onu da vereyim. İki şarkıyı aynı anda aç, iyice kafa siksin.
Sizin ananızı siksem nasıl olur?
At kız.
Soru soruyorum. Küfür etmiyorum.
Ha efendim sor.
Soru soruyorum ya.
Tam sor.
Babayla zor ya.
Orospu çocuğu musun sen? Bak soru
Hayır.
Babayla zor ya.
sordum.
Hayır.
Tak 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 tak.
Aa gel buraya, içeri gel.
He iyi.
Hatta yok la, itimsin oğlum sen benim. Ben seni böyle gezdirebilirim. İtim sonuçta.
Gel gezdir gezdir gezdir.
<laughs>
Ben
Gezdir, süründür onu, süründür.
Ay, manyaklar ya.
Gel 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 bana ver.
Ama şarkı içeride açacağım.
Şefim bana itinizi bir kerelik verir misiniz?
Al
Bir kerelik verir misiniz?
tabii al, itim senin olsun bugün, al. Gezdirebilirsin.
Ben bunu gezdiriyorum. Ben bunu sokaklarda gezdiriyorum.
Ya helal olsun, ben şimdiye pasaportumu kestirmiştim gitmiştim şehirden. Vallahi helal olsun bu adama. Dur açıyoruz
En kuytu
aç lan
evet.
köşede fırlatıyorum şefim.
kapıyı.
Evet yok bırakmayalım da.
Çöz kelepçeyi çöz.
Yok çözmüyoruz, bitmedi, biz itimizi gezdiriyoruz sadece.
Dur şurada park vardı.
Parkta işletelim şunu hadi.
Şurada park vardı şefim, oraya gidelim, tuvaletini yapsın.
Tuvaletini yapsın, yazık oğlum, kaç saattir adam içeride ya gerçekten.
Taser merminiz var mı şefim?
Ne yapıyorsun sen?
Yok kalmadı ya, bir şey olmaz.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Parka.
İşe hadi. Hadi yavrum hadi hadi canım.
Sizin...
Hadi tuvaletini yapabilirsin artık.
Al bak saksı da buldum sana.
Ha saksı hadi işe.
Al saksı da buldum.
Ha, kaçıyor ama olmaz.
Gel şefim.
Kaçıyor olmaz. Tuvaletini yapacağım. Yap oraya.
Hadi hadi.
Kaçıyor.
Hadi hadi yap hızlı.
Öğretmedik bilmiyor, cahil cahil.
Seni mi bekleyeceğim?
Bilmiyor. Marco şefim bilmiyor, cahil cahil.
Ha bak park da burada, bak parkı sever ağaç var bak al.
İşeyebilirsin ayrıca tabii ki, buyur buyur.
Hadi.
Al al afiyet.
Eşeğle eşeğ.
Yok kaçamazsın, tuvaletini yapacaksın, buraya gel. İşe.
Hayır ya, kaçmayacaksın oğlum. Öğretemedik bir. Allah Allah.
Kanka
Gel şuraya. İşe.
ya gel kaydıraktan kayma.
Ha, gel, gel sana kaydıraktan kayalım gel. Oyun oyun oğlum, eğlendiriyoruz seni gel. Gel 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 bak şimdi. Ah dur yapamadık gel. Gel gel gel. Uy ne kadar güzel bak. Gel bir daha gel gel. Vuy nasıl eğleniyor mu lan it? Ha?
Oğlum ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Saçına soktum. O saç ne?
Eğlendiriyoruz.
Lollipop.
Gel gel. Gel sıkıntı yok ya. Gel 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 gel. Gel biraz da salıncakta sallan. Gel. Heh. Müzik yok mu ya? Müzik açın eğlensin arkadaş. Hadi sallanalım hadi. Hadi yaparsın. Gel az da kumdan kalede oynayalım. Kumdan kalede pipinle oyna gel. Gel. Hadi oyna pipinle. Hadi. Tamam yeter biraz da burada.
Oha bunu o mu yaptı?
Vıy. Aa ne oldu? Aa, aa ne yaptı?
Quit'ledi la.
Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Ben tasdiklemiyorum. Toprak memurum beni bırakır mısın PD'ye?
Ben desteğe çıkıyorum.
<laughs> Çıkma çıkma.
Niye lan? Çıkma çıkma.
Kombatla katlandan çıkacağım.
Kombat attı kanka.
Boş ver kaydı izleyelim gel.
Kaydı.